Super Gaming kanalına herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapıyorduk? <laughs> Unuttum açıkçası. Biraz madene girelim. Bu bölümde sizlerle şey yapacağım. Save dosyasını vereceğim. Paylaşacağım sizle. En son yaptığım şeylerle. Paylaşmak güzeldir. Aynen. Daha güzel bir ev yapmadık ama. Burada maden bulamadık. Bir üst kattan kazalım. Bir de böyle yapalım. Enderman sesi duydum. Zıpladım yerimden ya. Şuradan da girelim. İşte böyle. Kömür gördüm. Almaya gerek yok aslında ya. Ama alalım. Çünkü ileride madenlere daha çok gireceğiz. Şu an ufacık bir madenimiz var. Bugün ev yapalım biraz. Ya da ben video durdurayım sizin için. Ev yapayım. Öyle yapabiliriz. Biraz şu madene taş toplayayım ve hemen eve gidelim. Ev yapmak için hazırlanalım. Ben videoyu durdururum, yaparım. <sighs> Güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Sade olmasın ya. Aynen. Ama herhalde böyle yeter. Taş yani bayağı sıkıntımız olacak çünkü. Hemen şöyle şunu koy. Sende ne pişiyor? Sende hiçbir şey pişmiyor. 1.64'lük sen al. Sen. Şöyle furnace yapalım. İki tanecik daha. Şöyle. Ve bir tane yeter herhalde. Ona da cam. Cam. Kum yani. Biz kürek yapmamışız. Küreğimiz var. Taş kürek. İdare eder.
Ev malzemelerini toplayayım, fırına vereyim. Ondan sonra videoyu durdurduğum an şeyleri başlarım ben yapmaya. Çünkü save dosyasını boşu boşuna vermeyeyim. Her 5 bölümde bir vereceğim demiştim sizlere. Şunu da kır. Çok lazım değil ya. 32 tane lazım ya. Kaç tane oluyor? Ben bir 6 tane daha toplamam lazım. 38 tane. Aynen. Bu kadarlık yeter. Ya ben bir evden çıkamıyorum ya. Makas. Camları normal renk yapayım ya, boş verin. Boyalı yapayım diyecektim de. Heh, şurada koyunlar görmüştük. Oradan bunların yünlerini alalım. Çünkü artık hani geceleri yatmam lazım. Bence güzel oldu. Şurada bir tane maden bulduk. Böyle creeper. Akşamları direkt uyuyacağım arkadaşlar. Ev yaparken evim kırılmasaydı ben ölmek istemiyorum yani video dışındayken. Ölürsek çünkü zor. Kazmam var mı? Var. Bana kılıç hiç dayanmıyor ya. O zor bir durum. Ha, bir kılıç dayanmıyor. Çünkü en çok savaşıyorum yani. Kılıcın durability'sine baksanıza arkadaşlar. Hiç kalmamış bile. Bu video uzun olsun ya. Sizlere mi kıralım? Bu arada Perşembe günü arkadaşlar. Çarşamba günü video ya yok ya şey demiştim. Ha ya yok ya da bir tane falan gelebilir demiştim. Gelmedi.
Şöyle yapmayalım da altımıza lav çıkar, bir şey çıkar. Under rip olmayalım yani. Şu an zaten bir creeper gelse, creeper patlasa yanımıza ölürüz de. Demir setimiz olduğuna rağmen biz bayağı demir topluyoruz ya Allah. Bir tane örs yapmayı düşünüyorum. Neden? Ama bilmiyorum. Bir gidelim biraz. Şu an öğlen mi akşam mı anlamıyor da akşam olduğu zaman anlanır ya. Biraz daha karanlık olur herhalde. Şu ineklerin hepsini kesesim var ama yok yani. Kesmeyeceğim. Şurada bir tane daha maden var. Tehlikeli gibi. Şu. Şöyle kendimize düzgün bir merdiven yapalım da. Dedim sanki burada merdiven gör. Bu ne ya? Ölmeyelim sonra. Geliyoruz da. Ha, 5-6 demir için ölmeyelim. Odun da yok yanımda. Varmış. Allah Allah. Nasıl madenmiş ya bu? Buradan giriyoruz, buradan çıkıyoruz. Dur hemen küreğim var. Vay güzel maden. Boş maden yani. Ben kaybolacağım diye çok korkuyorum şu an yani. Yine uyku bastı beni. Bir tane et yemeği hak ettik herhalde. Hem şuradan bir tane seed çıkartak da şunları çiftleştirek ya. Tavuklar. Bakalım kralın belki şansımıza gelir. Yok gelmedi. Bunlar böyle miydi? Heh, heh. Uğraşmak istemiyorum çünkü ben böyle geçeyim gideyim. Bu arada onlar çıkamıyor oradan.
İnşallah bitmişlerdir. Bir tane yatak yapalım. Konuşabilsem bir de. Şöyle. Bu kırmızılık nereden geldi? Evet, evimiz kocaman zaten. Biraz torç yapalım. O aldım 5 odunla. 40 tane yapalım. Aynen. Bize uzun süre yeter. Bunu da koy. Şunu pişirecek bir yer şu anlık yok. Koy koy. Ben şu anlık halimiz çok güzel. Bir kılıç yapmam zorundayım da. Artık bunları biriktirmeye başlayalım. Şu tavuğu da keseceğim. Yemek kaynağı olsun diyecektim de boş ver ya. Acıdım. Bari ormanı keselim. Ormandan hem ağaç kaynağımızı çıkartırız, hem de gözümüz içimiz ferahlasın. Akşam ne zaman olacak be kardeş? Şimdi bize gerekli olan malzemeleri alalım. Başlayalım. Daş. Şunu tıkla. Daş. Bunları şöyle yapayım. Buradan da 40 tane çıkar. Tamam. Ben şimdiden başlıyorum ev yapmaya. Video başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, ev şu anlık şöyle güzel bir şeye benzetmeye çalışıyorum. Bunu şöyle yapalım. Çok bir şeye benzemedi ama ben evin kapısını nereden yapacağım diye düşünüyorum şu an. Şuradan mı? Şuradan yapabilirim. Cam, niye buraları camdan yapıyorum? Ay bakın güzel dursun yani, böyle bazı evler oluyor ya manzaraya karşı. Ha, denize karşı filan. Onun için böyle camlı yaptım. Ben bir uyuyayım. Video sonunda devam ettiririm. Evet arkadaşlar, şu anlık da böyle oldu. Ha, şu anlık böyle.
Şunlar var. Bunları makasla normal şu huş alanından aldım. Altına da bir tane torç koydum. Bu şekilde hani böyle hiçbir görüntü olmadan buralar aydınlanmış olacak. Şunları da hemen yapayım. Bu videoda bayağı edit olacak yani, yoracak beni ya. Vallahi. Niye böyle parça parça yaptım bilmiyorum. <laughs> Şu an taşım kalmadı. Şu anda ısıtıyorum onun için. Onu bekliyorum. Yani yan taraf böyle yaptım. Yani şu camlı tarafları böyle yaptım. Öbür tarafta da aynı şekilde yapacağım. Az sonra geri geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu son <laughs> açmamdı. Ev böyle oldu. Evin içinde de şöyle bakalım. Aslında güzel oldu da. Şu kapıyı bir değiştireceğim. Ev bu şekil oldu. Her yerden böyle camlar var. Şuraları görebiliyoruz. Burası kökten cam oldu. Çok değişik bir yapı yaptım ya. Bunun üstünü kapattım ama bakın açık gibi duruyor. Yani çok şekil şükür bir şeyler yaptım ben. Uğraştım bayağı. Taşların pişmesini falan bekledim. Gittim oradan bunların taşlarını yaptım ettim. Bir tane böyle malzemeler bu kadar kaldı. <laughs> Başka malzeme kalmadı. Bolca toprağım oldu bunları kazarken ederken. Bu şekil artık bunun save dosyasını vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.